Soruda verilen integral için paydadaki 4x küp artı 7x'e u dersek, 4x küp artı 7x'e u dersek, her iki tarafın diferansiyelini aldığımızda 12x kare artı 7 dx eşittir du olarak yazabiliriz. Ve dikkat ederseniz bunun aynısı zaten integralin payında var. Şimdi yerine yazarsak du bölü 4. dereceden kök u olacaktır. Bunu da biraz daha düzenlersek u üzeri eksi 1 bölü 4 du olur. Ve şimdi integralden çıkarırken üstünü 1 arttırmam lazım. Eksi 1 bölü 4'ü 1 arttırırsam paydası da eksi 1 bölü 4 artı 1 olur. Artı c. Ve şimdi u üzeri 3 bölü 4 paydası da 3 bölü 4 olacaktır. Ters çevirip yerine yazarsak 4 bölü 3 çarpı 4. dereceden kök u küp olur. Artı c. Artık u yerine tekrar değerini yazabiliriz. Sonuç 4 bölü 3 çarpı 4. dereceden kök 4x küp artı 7x'in 3. kuvveti artı c olarak bulunacaktır.